İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, partisinin haftalık grup toplantısında açıklamalarda bulundu. Bahçeli'nin terörist başı Öcalan çağrısını sert bir dille eleştiren Dervişoğlu, bizim cesetlerimizi çiğnemeden o cani başı bu meclise giremez dedi. Bahçeli'nin Erdoğan'a ip fırlattığını da hatırlatan Dervişoğlu, siz bu milletin vefasını astınız. Al şimdi bu köşede bu ipi başının ucuna as ifadelerini kullandı. En kötü senaryo uygulamaya geçmiş diyen Dervişoğlu, Bahçeli'nin sözlerini Türk'ü Türk'ün sancağıyla, Türk'ü Türk'ün sözüyle vurmak olarak nitelendirdi ve bu çağrıyı ihanetlerin en büyüğü, en alçakçası ve en güçlüsü olarak değerlendirdi. Tayyip Erdoğan'ı bir kere daha Cumhurbaşkanlığına aday yapmak uğruna inandığımız değerlerden vazgeçip ihanete el uzatmak düşkünlüğüne katlanamayız olarak açıkladı. CHP'ye de yüklenen Dervişoğlu, 3 hilali bu ihanete araç kılanlar gibi 6 oku da bu gayrimilli mütabakata katmak gafletinde olan, 31 Mart'ta seçmenin gösterdiği teveccühün ve verdiği mesajın mahiyetini anlamadan Mustafa Kemal'in aziz hatırasını, Cumhuriyeti ve üniter devleti kumar masasında bir miras yedi gibi harcamaya yeltenen bir CHP yönetimiyle karşı karşıyayız. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın günlerdir haftalardır havaya bakıp ıslık çalması ve bugün bölücü başına imtiyaz yarışında ben de varım hezeyanı lanet okunacak bir iktidar hırsıdır. Devlet Bahçeli'ye verdiği cevaba bakın. El yükseltiyormuş. Türkiye kumar masası mıdır ifadelerini kullandı. Dervişoğlu, evet bu iktidar gayrimeşrudur. İktidardakiler gayrimeşrudur. Cumhurbaşkanlığı makamını işgal eden zat ve onun keyfiyetiyle aldığı amirleriniz ve üstleriniz, siyasi ortak ve işbirlikçileriyle birlikte devletimizin kurucu değer ve ilkelerine ve Türk milletine karşı olan sorumluluklarını yerine getirmemektedirler. Kanunsuz emir ilkesi gereğince bugünden itibaren bu plan doğrultusunda verdikleri emir ve talimatlar da gayrimeşrudur dedi.